Teknoloji dünyasından herkese merhaba. Bu videoda sizlerle silverlit A robotu, A botu inceliyor olacağız. Çocukların gerçekten çok hoşuna gidebileceği bir model ve gerçekten de hoş bir tasarıma sahip. Şimdi video içeriğinde bunun arkasındaki şu görmüş olduğunuz tuşların neye yaradığını, bu robotun nasıl hareket ettiğini ve ne gibi özellikleri olduğunu beraber konuşacağız. İçeriye başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Hadi şimdi başlayalım. Şimdi bu silverlit markasına ait Program A bot. Bunun bir üst gelişmiş versiyonu da var, bir alt gelişmemiş versiyonu da var ve buna benzer birçok robot satıyor silverlit. Açıkçası bunlar benim çok ilgimi çekti. Çocuğumun da ilgisini çekeceğini düşünerekten ben böyle bir şey aldım. Bunun içerisinde şurada bacaklarından takılarak çalışan toplam 4 tane kalem pille çalışan bir robot bu. Kolları bacakları şu şekilde isterseniz elle hareket edebiliyor. Yürürken bu şekilde bacaklarını ayrı, kollarını ayrı hareket ettiriyor. Daha doğrusu ayrı hareket ettirmiyor. Şu bacak öne gittiğinde bu kol ileri gidiyor. Bu bacak ileri gittiğinde bu kol ileri gidiyor şeklinde. Peki bunda neler yapabiliyorsunuz? Şimdi şu arka tarafında görmüş olduğunuz tuşlar var. Buradan şu alt tarafından robotu açma işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Eğer kendi başına bırakacak olursanız evin içerisinde rastgele sağa sola oraya buraya her yere gidiyor. Bir de güzel yanı var. Duvarlara falan çarpmıyor. Onu da nasıl sağlıyor? Tam şu ön tarafında bir algılama sensörü var. Bir engel tespit ettiğinde otomatik olarak geri geliyor. Oraya çarpmayıp farklı bir rotaya da dönebiliyor. Bazen de üzerine doğru gitmeye devam ediyor. Tekrardan orada bir şey gördüğünde yönünü dönerek değiştiriyor ve farklı bir noktaya da gitmeye devam ediyor. Ancak arka tarafında bir sensör olmadığı için, örnek veriyorum şimdi ben buranın üzerinde kullanacağım ya. Elimi buradayken gösterecek olursam şu yükseklikten aşağı maalesef cüp diye gidecek. Robotu çalıştırdığımda şu arka tarafındaki Kick, Go, Dance ve Alert tuşları var. Onun haricinde burada da yön tuşları var. Şimdi bunların maksadı şu. Demiştim yani bir üst modeli daha vardı diye. Bu bir üst modelinde uygulama üzerinden kontrol edilebiliyordu veya siz sesli komutlar veriyordunuz. Bunun üzerinden işlemlerini sağlıyordu. İşlemlerde ne? Basit komutlar: yürüme işlemi, sağa dönme işlemi, sola dönme işlemi, yumruk atma, tekme atma veya onun haricinde dans gibi figürler bulunmakta. Peki bu komutları nasıl veriyoruz? Örnek, siz robotu açtınız. Açtıktan sonra robotun 3 adım ileri, ondan sonra bir adım sağa, daha sonrasında bir adım geri, bir adım da sola gitmesini istiyorsunuz ve bunların sıralı bir biçimde yapılmasını istiyorsunuz. Aynı sırayla, dediğiniz sırayla basıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, artık kaç tane komut girecekseniz ardından Go'ya basıyorsunuz ve robot hareket etmeye başlıyor. Sizin verdiğiniz komutların sırası ile kaç adım ileri, sonra kaç adım sağa, ondan sonra kaç adım sola, kaç adım geri veya 6-7 adımın sonrasında dans etme bonusunda basacak olursanız 6-7 adım sonra robot dans etmeye başlıyor. Kick dediği de topa vurma hareketi, geri geri gelip koşuyor, işte topa vurur gibi böyle sürükleniyor. Bu arada alt tarafında tekerlekler var. Yani ayaklar basarak değil, tekerlerin dönmesi yardımıyla yürüme işlemini sağlıyor. Şu ön tarafında biraz sonra açtığımda göreceksiniz, gözlerinde ışıklar yanıyor.
Ve artık çalıştıralım. Şu an açtım. Kendi kendine gidiyor mesela bir yerlere. Bana doğru döndü. Bu arada sese gelme özelliği var. Şimdi alkış yaptığınızda sese doğru dönüyor. Tabii şu an yemiyor. Yedi galiba ama bilmiyorum. Şu an dönüyor, kendi kendine bir şeyler yapıyor. Evet, şu an bana doğru geliyor. Beni gördü ve gördüğünüz gibi geri gitti. Şimdi elimi gösteriyorum. Bakın gördüğünüz gibi geri gidiyor. Buradayken tekrar gösteriyorum. Klavyenin üstüne çıkmaya çalışıyor çünkü arkasında bir sensör olmadığı için maalesef arkasını göremiyor. Şimdi robota havaya kaldırdığım zaman gördüğünüz gibi böyle oluyor. Şimdi arka tarafındaki komutları gireceğim. Yalnız burada bir yükselti olduğu için önüne yine elimi koymam gerekecek. Arka tarafındaki şu komutlardan önce dansı size göstereceğim. Şimdi dansa bir kez basıyorum. Ardından go diyorum. Bakın gördüğünüz gibi robot dansı yapıyordu ve buradan aşağı düştü. Evet, yükselti olduğu takdirde maalesef bu robot arkasında da ve ayaklarında da sensör olmadığı için düşüp muhtemelen ikinci gününde perte çıkacaktır. O yüzden bunu yerde kullanmanızı öneriyorum. Tekrardan dans modunu alacağım. Üzerime geldiği takdirde ben ittireceğim de düşürmeyeyim. Şimdi bakın dans modu böyle. Bakın gördüğünüz gibi dans etme işlemini yaparken elimi önüne götürürsem engel algılayıp hemen geri gidiyor. Ve kendini kurtaramayıp düşüyor. Şimdi iki kere ileri basacağım. Tekrardan go'ya basıyorum. Gördüğünüz gibi iki kez ileri ilerlemeye başladı. Bu her ötme bir komut olmuş oluyor. Alert moduna bastığınız zaman, evet, gaza geldi şu an. Açıkçası çocuklar için alınabilecek oyuncak bizim, daha doğrusu benim küçüklüğümde bu tarz robotlar vardı ama böyle değildi. Bu robotlar sadece içine pil takıyordunuz. Olduğu yerde böyle dırıt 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 yürüyüp yürüyüp, daha doğrusu yürümüyordu da birçoğu. Elini kolunu belki biraz hareket ettiriyordu ama bu gerçekten geliştirilmiş bir robot. İçerisinde işlemci var. Arka tarafındaki şeyleri kontrol edebilmenize olanak sağlıyor zaten bu. Şimdi kick moduna da şöyle göstereyim ben size. Kick'e bastım, go'ya bastım. Evet, geri geri gelip gideceğini unuttuğum için böyle yaptım. Şimdi tekrardan kick'e bastım, go'ya bastım. Evet, böyle bir topa vurma gibi de bir hareket yapıyor işte. Açıkçası bu oyuncakla ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar. Çocuklar bence buna bayılacak. Yükseklik olarak ne kadar diyecek olursanız açıkçası bir karıştan biraz fazla. Kaç santim olduğunu da ben yine zaten ürünün linkini de ekleyeceğim. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Eğer bu arada ürünü beğendiyseniz satış linkini de ben açıklamalar kısmında sizlerle paylaşacağım. Siz de bundan satın alabilirsiniz.
Bu arada bunun kolları, daha doğrusu elleri şu şekilde dönebiliyor. Eline bir kalem tutturabiliyorsunuz. Bakın şuradaki parmak açılıyor. Buraya isterseniz bir kalem de koyabilirsiniz. Aynı şekilde diğer elindeki parmak da açılıyor. Bu kolları bu şekilde yukarıda kaldırabiliyorsunuz. Buradan ayarlayıp düzleştirebiliyorsunuz da. Bu bacaklara herhangi bir şey yapamıyorsunuz. Ama bakın kolu bıraktığınız zaman da çoğu zaman düşüyor. Ancak şöyle yürürken bakın böyle garip hareketler de sergileyebiliyor. Şimdi robotun kollarını bu şekilde yana da açabiliyorsunuz. Bakın yanda da açık bir biçimde duruyor. Böyle halay çekiyormuş gibi ya da zeybek oynuyormuş gibi görünebilir. Ama gerçekten tatlı görünüyor. Bu arada kafayı da böyle çevirebiliyorsunuz istediğiniz yöne. Üzerinde şu arka tarafında bir tane hoparlör var. Bu az önce duymuş olduğunuz sesleri şuradaki hoparlörden çıkartıyor. Onun haricinde de öyle çok bir numarası olan bir şey değil. Ama gerçekten çocukların beğenebileceği bir şey. Bakın kollarını böyle açıyor, getme diyor. <laughs> Şimdi bunu böyle kapatıp bunları da böyle yapıp eline de iki tane kalem verirseniz bu robot böyle değişik değişik şeyler yapar işte. Açıkçası oğlum bunu gerçekten çok beğendi. Her fırsatta bununla oynamaya çalışıyor. Eğer siz de almayı düşünürseniz dediğim gibi açıklama kısmında satış linkini bırakıyor olacağım. Videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.